Arkadaşlar merhabalar. Artık YouTube kanalında formatı biraz değiştirelim istedim. Bundan sonra öncelerden yaptığımız gibi tek bir maç üzerine yoğunlaşmaktan ziyade günün bültende yer alan sizler için seçtiğim, güvendiğim, güvenilir maçları kısaca özetlemek istiyorum. Bundan sonra YouTube kanalımızda bu formatla devam edelim. Bugünkü ilk maçımız ekranda görüyorsunuz. Almanya Bundesliga ikiden Stuttgart Sandhausen maçı. Stuttgart'la Hamburg haftalardır ligin ikinci koltuğunu birbirlerine armağan edip duruyorlar. Geçtiğimiz hafta Karlsruhe deplasmanında iki bir gene mağlup olmuştu Stuttgart. Önceki haftada evinde Osnabrück karşısında sıfır sıfır beraberlikle ayrılmıştı. Tabiri caizse milyonlarca iddia severi, bahis severi yakmıştı. Dünya üzerinde o günkü en fazla oynanan bahislerden biriydi. Stuttgart'a maç sonucu bir oynanmıştı fakat biraz da şanssız bir şekilde o maçı kazanamadılar. Son derece de baskın oynamışlardı. Ben bu karşılaşmaya arkadaşlar iki buçuk üstü diyorum. Oldukça güvenilir bir tercih. Deplasmanın iddiası olmasa bile son haftalarda aldığı başarılı sonuçlarla keza bir de Stuttgart'ın defansta yaşadığı oldukça hata yapmaya müsait kırılgan yapısı beni üste itiyor. Bu karşılaşmanın iki buçuk üstü olacağını, en az üç gol çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. İkinci bahsimiz, ikinci maçımız La Liga'dan Eibar Atletico Bilbao, Atletik Bilbao. Geçtiğimiz hafta Atletico Madrid'le berabere kaldı bir bir evinde Bilbao. Çok fazla iddiasının olduğunu söyleme, söyleyemeyiz. altıncı sıradaki Atletico Madrid'le aralarında sekiz puanlık bir fark var. Fakat gene de hiç iddiası bitti diyemeyiz Bilbao temsilcisine. Eibar ise düşmemeye oynuyor. on sekizinci sıradaki Mallorca ile arasında sadece iki puan var. Ligde on altıncı sırada Eibar. Oldukça yakından hissediyor düşme korkusunu arkadaşlar. Bu maçta taraf bahsinden ziyade toplam gol iki üç gol seçeneğini öneriyorum hepinize. Üçüncü maçımız Bundesliga'dan Bayer Leverkusen Köln maçı. Leverkusen de son haftalarda oldukça hata yaptı. Şampiyonlar Ligi'ne katılabilme mücadelesi verdi. Mönchengladbach'la onlar da tabiri caizse birbirlerine armağan edip duruyorlar. Mönchengladbach dün üç sıfırlık skorla kazandı Wolfsburg karşısında, avantajı tekrar eline geçirdi. Leverkusen eğer bu maçtan galibiyet çıkarabilirse gene bir puanla rakibinin önüne geçmiş olacak. Artık bu haftayla birlikte son üç hafta Leverkusen'in çıkacağı maçlar oldukça önemli maçlar oynayacaklar. <clears throat> Köln'ün ise artık hiçbir iddiası bulunmuyor diyebiliriz. Düşme potasıyla arasında yedi puanlık bir fark var. Buradan alacağı bir puan onları memnun edecektir ama oyun yapıları birbirlerine çok uygun takımlar. İkisi de açık futbol oynamayı seviyor. Köln'de çok hızlı kontratağa çıkabilen bir takım. Son haftalarda çok da kötü sonuçlar alıyorlar ama defansta oldukça zafiyeti var Köln takımının. Ben Leverkusen'in galibiyetini bekliyorum açıkçası ama Köln'ün de gol atma potansiyelinin hiç de az olmadığını söylemek istiyorum. Gol, gol, gol bulabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu karşılaşmaya biraz riski de çoğaltmak isteyenler, riski de oranı da arttırmak isteyenler üç buçuk üstü deneyebilirler yüksek oranıyla. Dördüncü maçımız İtalya Kupası finali Napoli-Juventus. Napoli yarı final rövanş karşılaşmasında yaklaşık iki üç akşam önce hatırlıyor, yanlış hatırlamıyorsam Inter'i evinde misafir etmişti. bir sıfır geriye düşmesine rağmen karşılaşmayı bir bir bitirmeyi başararak finale Juventus'un karşısına çıktılar. Juventus da pandemi arasından sonra çok iyi bir dönüş yapamadı. Milan karşısında oldukça zorlandılar. sıfır sıfırlık beraberlikle tur atladılar. Sarri'nin yaptığı değişikliklerde hatalı olduğunu itiraf etmesi maçtan sonra belki de maçın daha fazla önüne geçti. Ben Sarri'nin bu akşam o hatalardan ders çıkararak tekrarlamayacağını düşünüyorum. Juventus'u banko görüyorum. Napoli'ye şans vermiyorum diyebilirim. Maç sonucu iki diyoruz arkadaşlar. Dördüncü karşılaşmamız İtalya Kupası finali, Juventus alır diyorum ben kupayı. Napoli karşısında maç sonucu iki. Beşinci karşılaşmamız Premier Lig'den, artık bugünle birlikte İngiltere Premier Lig'de start alıyor. Oldukça bizi sevindiren bir haber, bir gelişme. Manchester City tarafına bakacak olursak özellikle bu U E F A'nın verdiği fair play'e aykırı hareketler neticesinde alınan bir ceza var. İki sene Avrupa'dan men. Bu gerçekten kulüp adına, City kulübü adına büyük bir yıkım, hayal kırıklığı. Yani geçtiğimiz videolarda veya sizinle yaptığımız sohbetlerde de grupta sık sık belirtmiştim. Bu cezadan sonra Kevin De Bruyne bir açıklama yaptı. Takımın belki de en önemli oyuncusu, en önemli yıldızı. Eğer dedi bu yapılan itiraz var iki senelik şeye U E F A'ya alınan cezaya. Eğer bu itirazdan bir seneye düşürülme olmazsa Ben dedi artık dedi City'de duramam. <clears throat> Çok da normal karşılıyorum ben bu açıklamayı, bu kararı. Çünkü Kevin De Bruyne gibi bir oyuncu iki sene Avrupa'da kupalarında mücadele edememesi onun kariyerine büyük yara verir arkadaşlar. Henüz yirmi yedi yirmi sekiz yaşında bir oyuncu şu anda en iyi dönemini geçiriyor. Bence son derece haklı bu oyuncu bu kararda. City'de büyük bir yıkım olabilir. Artık avukatlar, kulüp yönetimi, ilgili kişiler bu cezayı en azından bir yıla veya altı aya mümkünse düşürmek için ellerinden geleni yapacaklar. Bu karar futbolcuları, kulübü, taraftarı, herkesi kahretmiş durumda. Arsenal'da Mikel Arteta önderliğinde son haftalarda bir çıkışın içinde diyebiliriz. Tabii pandemi arasından öncesinden bahsediyorum. Bu arayı nasıl geçirdiler bilmiyorum. beşinci sıradaki Manchester United'la aralarında beş puanlık bir fark var. Bir maç eksiğiyle yani ciddi manada UEFA Kupası ve Şampiyonlar Ligi'ne katılabilme şansları bulunuyor. Alacakları neticeler sonunda Arsenal daha ee, nasıl diyelim iddiası var ligde. Bunun bu maça da yansıyacağını düşünüyorum. Özellikle City'deki moral bozukluğunu da göz önünde bulundurunca bu karşılaşmada ben Arsenal'ın gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. İddia da bu oran şeyi açmış, bahis seçeneğini açmış. Arsenal gol atar diyoruz bu karşılaşmada. Son maçımız Benfica'da, e, Portekiz'den Rio Ave Benfica'yı ağırlıyor. Rio Ave'nin iddiası var. Onu bir kere söyleyelim. UEFA Avrupa Ligi'ne gitmeye çalışıyor. Evinde de son derece başarılı maçlar çıkarıyor. Yıllardan beri Portekiz'in en zor deplasmanlarından birisi. Benfica'yı kolay bir maç beklemiyor. Fakat özellikle dün gece Porto'nun lig sonuncusu Aves'le deplasmanda sıfır sıfır berabere kalmasından sonra her ne kadar büyük bir düşüşün içinde olsa da Benfica takımı dün akşamki skordan sonra rakibinin aldığı puan kaybından sonra ben tekrar iştahının kabardığını düşünüyorum. Yani Benfica gibi bir takımın dört haftadır ligde galibiyet alaması, alamaması, berabere kalması çok sıra dışı bir olay. Ender görebileceğimiz bir olay. Hazır Porto puan kaybetmişken ben Benfica'nın bir hata daha yapacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Ama Rio Ave'nin otuz dokuz puanla altıncı sırada, düzeltiyorum kırk bir puanla altıncı sırada olduğunu düşününce ve dördüncü sıradaki Sporting Lisbon'un arasında sadece beş puanlık bir farkın olduğunu göz önünde bulundurunca Rio Ave'nin de ben kazanmak için oynayacağını düşünüyorum. Ciddi manada UEFA Avrupa Ligi'ne katılmayı amaçlıyorlar. Buna da çok uzak değiller.
Benfica seçeneğinden daha fazla ben üst seçeneğine güveniyorum. Maç sonucu iki buçuk üstü diyoruz. Kupon yapmaktan ziyade bunların arkadaşlar kafanıza yatanları değerlendirirseniz gün sonunda hep birlikte ben de merak ediyorum. Bakalım kaç tanesi gelecek maçlarımızın. Görüşmek üzere, hepimize bol şanslar.